Hareket ederim.
Boşanma dilekçesi dışında bir şey bekleme.
Ya herkesi yok edip yeniden var olacağız ya da yok olacağız.
Amca, Oğuz'la Halil İbrahim gelmiş.
İkisini de öldürün.
Zeynep.
Sesini duymak ne güzel.
Sana bir şey yaptı mı?
Ne yapacağız böyle?
Yapılacak olan belli. Hepsini geberteceğim.
Ben annemin evine gidiyorum. Senden gelen habere göre...
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümünde izleyicilerin neler bekliyor? Halil İbrahim, Zeynep'i kurtarırken, Kaan'ın planlarını alt üst edecek. Oğuz'un harika stratejisi sayesinde düşmanlar büyük bir hata yapacak ve Halil ile Oğuz bir daha aynı tuzağa düşmeyecek. Kaan, Halil'in karşısında diz çökmek zorunda kalacak. Zeynep'in Halil İbrahim'e dönmesiyle birlikte ikili, birbirlerinden ayrılmamak için söz verecek. Bu sırada Didem'in yalanları gün yüzüne çıkacak ve Kaan ile yaptığı gizli işbirliği ortaya çıkacak. Halil İbrahim, Didem ve Kaan'ı hayatlarından tamamen çıkarma yolunda kararlı adımlar atacak. Ancak Kaan kolay kolay pes etmeyecek. Önce Halil İbrahim'in öfkesiyle yüzleşecek, ardından izleyenleri derinden etkileyecek diz çökme sahneleri yaşanacak. Yeni bölümde Halil İbrahim'in güçlü karakterine tanık olacağımız unutulmaz anlar bizleri bekliyor. Detaylı analiz videomuz yakında sizlerle. Takipte kalın, hoşça kalın.